Şimdi nasıl anlatayım? Şimdi ben eğer seni götürmezsem beni öldürürler beni. Okey. Seni de öldürürler. Anladın? Bu çocukları da bunları da öldürürler. Yazık günah. Anladın?
Okay. Let's go.
Abi yapma abi.
Kendi ellerinle mi vereceksin çakalı bu kızın? Ha?
Başladığım işi bitirmek zorundayım.
Abi bak bırak o kuzu şerefsizim Altan'ı keserim ha.
Vallahi keser beni bak bu abi.
Abi biz arkadaş değil miydik be? Ananı sikeyim Necmi amca.
Baba.
Kızım, ne yaptılar sana? Altan, oğlum, ne yaptılar lan size?
Sana bagajı açma demediler mi lan? He? Yine de iyi iş çıkarttın. Benim de sana bir hediyem olacak. Hadi. Gönder kızı. Göndersene lan!
Şahin.
Ne oluyor lan?
Ananızı çam dibine yatıracağım ulan! Abi gel.
Durun! Kamilya!
Alo. Ziya Baba. Alo. Alo. Babacığım çok kötü şeyler oldu. Şimdi anlatamayacağım. Yanına gelince konuşacağız. Alo. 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 Ziya Baba. Alo.